Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in yeni format adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni format. Aslında parçaları toplamayı ve bir araya getirmeyi becerdiğimizde olup biteni anlamak çok da zor olmuyor. Dikkatli bakınca ABD, İngiltere, Türkiye üçgenini de anlıyorsunuz. CHP'nin yeni açılım atağını da ABD'nin Afganistan'dan Avrupa'ya haber vermeden çekilmesi zaten sallanan ittifakı fiilen bitirdi. Bu olayın hemen arkasında Avrupa ordusu sesleri yükselmeye başladı. Gelecek yıl kurulacaktı zaten. Başka da seçenekleri yoktu. Biden'ın çekilme emrini vermesinden sonra taşlar yerinden iyice oynadı. Daha öncesinde NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti sözleriyle boşanmayı duyuran Macron, Ağustos'un sonu gibi Irak'a gitti. Çok üzerinde duran olmadı. Iskalandı. Afganistan'daki skandaldan sonra Avrupa, özellikle Fransa büyük bir adım atıyordu. Yeni dengeye yeni oyunla karşılık veriyordu. Macron, İran başkentinde düzenlenen Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'na katılıyor ve önemli mesajlar veriyordu. Fransız lider, koşullar ne olursa olsun Amerikan birliklerinin ülkeden çekilmesi durumunda bile Iraklar yanlarında Fransız varlığını görecekler diyordu. Avrupa Kabil'de yediği golü Bağdat'ta çıkarmaya çalışıyordu. Irak'ta kalabilecek operasyonel kapasiteye sahibiz notuna düşüyordu. Macron konferansın ardından IŞİD'in 2014'te halifeliğini ilan ettiği Musul'a geçti. IŞİD saldırılarıyla yıkılan El Nusri Camii'ni ziyaret etti. IŞİD bir ölüm ve gericilik projesidir dedi. Erbil'e de geçen Macron Kürt kartını masaya sürdü. Macron ziyaretinde Cumhurbaşkanı Berhem Salih, Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi, Neçirvan Mesur ve Mesut Barzani ile görüştü. Sanırım Neçirvan Barzani ile başkanlığı boyunca yaptığı 6. görüşmeydi. Fransız lider her şartta Neçirvan Barzani'ye destek veriyordu. Fransa'nın Kürtlere ilgisi Daniel'e Mitterrand'a kadar uzanırdı. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de sınır ötesi pek çok harekatı imza attı. Karşımızda Esad olsa da arkada Ruslar yer almaktaydı. Ancak bir de görünmeyen Fransız eli vardı. Lafarge'nin desteğiyle yapılan sığınakları, hastaneleri görsek bile Paris'in Suriye'deki gücünü tam olarak bilmiyorduk. Fransa belki ABD gibi süper güç değildi. Ancak Afrika ve Orta Doğu'da etkili güçlü aileler üzerinden muazzam etkisi vardı. Suriye'de devletin sahibi olan aileler de Paris'e bakardı. Şam ile Paris arasında özel hat bulunmaktaydı. Fransa'nın ya da Almanya'nın buralarda da güçlü olduğunu söylemek gerçekçi bir yaklaşım. Derinlere inen fay hatları vardı. Neyse, Macron Afganistan'da yaşanan gelişmelerden sonra Avrupa ordusu için olduğu kadar bölge içinde öne çıktı. Görmesek bile arkada Almanya hazır bulunmaktaydı. Macron'un Bağdat'a gitmesi, gücünü ortaya koyması, buralarda gitmiyoruz demesi yeni dengenin sonucuydu. Günlerde yazmaya çalıştığım gibi Avrupa buralara basınç uygulamak isteyecekti. Rusya ve Türkiye gibi iki önemli oyuncu ya da en azından birini yanlarına almak durumundaydılar.
Avustralya'nın Fransa'ya verdiği nükleer denizaltı siparişinden cayması savaşın geldiği yeri göstermekteydi ve bu iş gelip bizim sınırlarımıza dayanacaktı. Türkiye Avrupa ile yolları ayırmıştı. Rusya ise derin bağları canlı tutmaktaydı. Tam da bunlar olurken CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu sahne aldı. Kılıçdaroğlu, Kürt sorununu çözmek için meşru bir organa ihtiyacımız var. HDP'yi meşru organ olarak görebiliriz diye çıkış yaptı. Bahçeli ise HDP'yi meşru organ görmek demek PKK'yı muhatap almak demektir sözleriyle karşılık verdi. İYİ Parti ise CHP'nin yanında konumlanmakta gecikmedi. Peki bunlar sürpriz mi? Elbette değil. Binlerce kez yazdığım gibi dünyanın çatısındaki değişiklik ya da yeni format Türkiye'de de anında görülüyordu. Şimdi de öyle olmakta. CHP'nin Kürt meselesini tartışmaya açması uzun zaman sonra gündemi belirlemesi olarak algılanabileceği gibi bölgesel politikalarda da öne çıkacağının işaretiydi. Tam da aynı zaman diliminde Esad CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu Şam'a davet ediyordu. Avrupa bütün gücüyle bölgeyi Türkiye'ye itecekti. Amaç Erdoğan'ı tasfiye etmekti. AK Parti'yi dağıtmaktı. Kürt meselesini gündeme getiren Kemal Bey dün de bu ülkeye barışı dostlarımıza getireceğiz diyordu. Dostlar birlikte oyun kuruyor, Türkiye'nin yer aldığı ekseni çatlatmak istiyordu. Daha önce de yazdığım gibi gözümüzün kulağımızın güney sınırlarında olması gerekiyordu. Kılıçdaroğlu'nu davet eden Esad'ın bir süre önce Kremlin'de olduğu unutulmamalıydı. Ergün Diler'in yeni format adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.